Bugünün armağanları, hediyeleri nelerdir? Ben bolluğum, ben bereketim, ben esenliğim, ben neşeyim, ben şükürüm, ben kısmetim, ben niyetim. Her ne olmak istiyorsan seç ve ol. Ne olmayı seçiyorsun bugün sen? Ne olmayı seçiyorsun? Bugün sen ne olmayı seçiyorsun? Evet, bugün mutlu olmayı seçiyorum. Bugün neşeli olmayı seçiyorum. Bolluk, bereket, refah içinde yaşamayı seçiyorum. Sevgiden işlemeyi seçiyorum. Esenlikte olmayı seçiyorum. Allah'ım sahip olduğum her şey için şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Maddi, manevi, bu dünya aleminde içinde bulunduğum her şey için ve her durum için ve herkes için şükürler olsun, şükürler olsun. Sen tekamülümü kolaylaştır. Sen ruhsal yolculuğumu kolaylaştır Rabbim. Ve sen her şeye kadirsin, her şeye kudretin yeter. Bizim vekilimiz ol. Bizim için, bizim hayal edemediklerimiz, hayallerimizin ötesinde, düşünebildiklerimizin ötesinde, algımızın ötesinde, seçimlerimizin ötesinde iyi olan her ne varsa sen bizim için gerçekleştir. Bunu sen yapabilirsin. Evet Rabbim, sana güveniyoruz.